İbadetimiz bir olan Allah'a, duamız bir olan Rahman'a. İbadetimiz bir olan Allah'a, duamız bir olan Rahman'a. Onu tevhid ederiz, yalnız ondan medet isteriz. Yalnız onu tevhid ederiz, yalnız ondan medet isteriz. Yüce Rabbim, büyük Rabbim, her şeye kadir yüce Rabbim, senden başka ilah yoktur. Yüceler yücesi Rabbim, büyük Rabbim, yüce Rabbim, her şeye kadir yüce Rabbim, senden başka ilah yoktur. Yüceler yücesi Rabbim. Secdem bir olan Allah'a, rükûm bir olan Allah'a. Yalnız ona ibadet ederiz, yalnız ondan medet isteriz. Yalnız ona ibadet ederiz, yalnız ondan medet isteriz. Yücelerin yücesi Rabbim, her şeyin sahibi Rabbim, kainatın her şeyin sahibi, yüceleri yücesi Rabbim. Yalnız seni tevhid ederiz, yalnız senden medet isteriz. Biz senin kullarınız, yalnız sana kulluk ederiz. Yücelerin yücesi Rabbim, hakimler hakimi Rabbim. Yalnız sana kulluk ederiz, yüceleri yücesi Rabbim. Yüceleri yücesi Rabbim, kainatın sahibi Rabbim. Yalnız sana kulluk ederiz, yüceleri yücesi Rabbim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler.
Bizden e, yine YouTube'da tevhid ehli bir kardeşimiz böyle bir ilahi istedi. Bununla ilgili ilahi yapmıştık daha önce fakat e, herhalde bulamamış, silinmiş, ben de bulamadım. Ondan aynısını tekrar yapalım dedik hayırlısıyla. E, dediğim gibi davet babında ilahiler yapıyoruz kardeşler. Ben pek ilahi yapma taraftarı değilim. Fakat Kur'an'a, sünnete, tevhide, yani Allah'ı birlemeye, ona ibadet etmeye, kulluk etmeye, tevhide davet babında içimizden, gönlümüzden geldiği gibi ilahiler yapmaya çalışıyoruz. Başkalarının sözlerinde işimiz yok. Ben çocukluğumdan beri kendi içimden, gönlümden nasıl geldiyse ilahi öyle söylüyorum. Hiç kimsenin sözlerinde çalmıyorum. Böyle içimden gönlümden nasıl geldi? Makamlar uymaz, sözler uymayabilir ama önemli olan burada zaten davettir. Allah'a birlemeye davet, tevhide davet, Allah'a ibadet etmeye, ona dua etmeye, ondan medet istemeye. Aynı şekilde Kur'an'a, sünnete, namaza, ibadetlere davet babında böyle hayırlısıyla ilahi yapmaya çalışıyoruz. Yolda yürürken, boş vaktimizde böyle YouTube'da isteyenler oluyor hayırlısıyla davet babında yine böyle bir ilahi yaptık kardeşler. Allah Azze ve Celle bizleri bir olan Allah'a kulluk etmeyi, onu tevhid etmeyi, ona ortak koşmamayı, şeytanla tağutları reddetmeyi, gerçek ve sahih olan hakiki bir tevhid ehli Müslüman olmayı bize nasip eylesin. Ayaklarımızı kaydırmasın bu yoldan ve bütün e, gerçek tevhid ehli Müslüman kardeşlerimizin de Rabbim Azze ve Celle dünya ve ahirette e, iyilik ve güzellik versin ve bizi ateş azabından Rabbimiz korusun. Gerçek adam gibi adam olan tevhid ehli Müslüman olarak yaşamayı ve bu şekilde de can vermeyi Rabbim Azze ve Celle bana ve bütün iman etmiş gerçek tevhid ehli Müslüman kardeşlerime nasip eylesin. Ayaklarımızı kaydırmasın. Rabbime emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler.